YÖK'ün gönderdiği yazı ve bizim birimlere gönderdiğimiz yazıda e, uygulama şu şekilde gidiyor. Bir, teorik olan dersler var. Ya mümkün mertebe YÖK diyor ki tamam bu da yaza bırakılabilir ya da dönem açılışına bırakılabilir ama mümkün mertebe bunu biz e, uzaktan eğitimle verelim.
Evet.
Engel yok. Teorik zaten.
Hı hı.
E, tamam. Bir. İki, teorisi ve uygulaması olan dersler var. Şimdi eğer uygulama yapılabilir uygulama ise, yani öyle uygulamalar var ki uzaktan yapılıyor yani.
Evet hocam. Değil mi hocam?
Yani şimdi bunu kim karar verecek buna? Öğretim elemanının kendisi diyecek ki ben bu dersimi uzaktan şu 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 metotla yapabilirim.
Yani ders işleyen hocalarımız aslında bunu biraz belirleyecek değil mi hocam?
Tabii, tabii onların daha çok belirlemesi lazım.
Evet.
Yani dışarıdan bir bakış açısıyla e, bir şey söylersek yanlış olur.
Hı hı.
Şu açıdan da yanlış olur.
Evet.
Mesela fen bilgisi laboratuvar uygulamaları. Ben diyorum ki mesela dışarıdan ya laboratuvar nasıl yapacak? Yapamaz yani. Öğretim elemanı diyor ki hayır diyor, ben diyor sanal laboratuvar kullandırıyorum diyor.
Hı hı.
Ve sanal laboratuvarda buradan yaptığımdan çok daha iyi iş yapabilirim diyor. Aa ben bilmiyorum ki. Bu bana bir pencere açıyor.
Değil mi?
Evet yapabilir. Öbürü diyor ki küçük deneyler var. Ben en azından bu küçük deneyleri orada tamamlatabilirim. Dolayısıyla bizim bu süreçte özellikle öğretim elemanlarımıza bir hafta ara verdik. yirmi üçünden başlayan uzaktan eğitim sürecinde bu hafta yani senkron yayına geçmedik. Bu hafta dedik ki öğretim elemanlarımıza siz ders içeriklerinizi sisteme tanımlayın ve konunuzu nasıl vereceğinizle ilgili lütfen fikirler geliştirin.
Hı hı.
Hem orada derslerinizi yapın asenkron olarak. Şu an platform asenkron olarak işliyor, ders yapılıyor.
Evet.
Hem de fikirlerinizi geliştirin. Sonra biz size yazıyla soracağız. Bu hafta soracağız, önümüzdeki hafta. Teorik dersleri yapmak istiyor musunuz uzaktan eğitimle? Öğretim elemanı, bölüm kurul kararı, sonra da birim kurul kararı. Yani fakülte ise fakülte, yüksek okulsa yüksek okul, birim kurul kararı.
Hı hı.
Diyecek ki evet biz bu derslerin şunları şunları hepsini şunları yapacağız. Diyeceğiz ki peki teori ve uygulama içerikli dersler var. iki saat teori, iki saat uygulama. Bunlarla ilgili ne yapacaksınız? Diyecekler ki bu dersleri, bu dersleri, bu dersleri biz vereceğiz.
Evet.
Ama şu dersin uygulaması sıkıntılı, bu dersi veremeyeceğiz. Mesela üç, tamamen uygulamalı dersler var. Şimdi mesela internlük var. Mesela staj var.
Evet hocam, bunu da merak ediyorlar.
Mesela eğitim fakültesinde öğretmenlik uygulaması var. Şimdi bunların uzaktan eğitimle yapılmasının imkanı yok. Tamam, yapılamayacak bunlar.
Evet.
O zaman bunların ne yapılması lazım? Çünkü bunlar sizin elinizde değil. Farklı kuruma gidiyor.
Değil mi hocam? Evet.
Öğrenci ne yapıyor? Öğretmenlik uygulamasında gidiyor bir okulda çalışıyor.
Evet, bir ilkokula gidiyor ya da liseye gidiyor, çalışıyor.
İnternlükte işte staj yapıyor, bir kuruma gidiyor.
Evet.
Oralar şu an kapalı zaten çoğu ya da kabul etmiyor.
Evet.
Bir de gönderemem çünkü ben de öğrenciyi Kontrol edemem ki gitti mi gitmedi mi.
Evet.
Değil mi?
Dolayısıyla bunlar bir defa sarktı. Onlar yapılamaz.
Evet.
Ama bazı uygulamalı dersler vardır. Sadece uygulamalıdır. Bu bağlamda değil. Onlar da yapılabilir belki.
Hı hı.
Onun kararında yine öğretim elemanı, bölüm kurulu ve birim kurulu verecek. Dolayısıyla biz bu hafta bu talepleri toplayacağız. Sonra yapılabilir dersler zaten devam ediyor, sistemimiz buradan devam edecek.
Hı hı.
Yapılamayan dersler için ne yapacağız? Dönem sınırlaması kalktığında bahar yarı yılı e, bu ne zaman olacağını öngöremiyoruz tabii.
Evet
Yani
Evet, tabii ki
hocam.
kendi öngörüm var ama bunu burada ifade
de çok normal.
Hı hı.
etmek istemiyorum. Sanki resmi bir bildirim gibi olmasın.
Aynen. Hı hı.
Bu dönem sonuçlandığında bu arkadaşlarımız geldiğinde onlara yoğunlaştırılmış bir program
Hı hı.
Yani yaz okulu gibi aslında değil mi hocam?
yapacağız. Yaz okulu gibi yoğunlaştırılmış bir program.
Hani yoğunlaştırılmış bir ders. Hı hı.
Ülkemizin tam da söylediğiniz gibi e, Büşra Hanım, yaz okulu tecrübesi var. Ve bu yaz okulu tecrübesi az bir tecrübe değil.
Evet.
Bunu burada kullanacağız. Birimlerimiz buna e, hazırlıklı, işi biliyor. Bunlar için ayrı bir takvim. Belki onların sınavları ayrı olacak.
Evet.
Hı hı.
Tamam mı? Ama onlar için de endişe etmesinler. Geldiklerinde yoğunlaştırılmış bir programla eğitimlerini tamamlayacağız.